Şimdi bugünkü dersimizde sizle değişik bir şey göreceğiz. Şimdi bu konuyu tarif etmeden önce sorunumuzdan bir bahsedelim. Şöyle yakınlaştırayım iyice. Şimdi şuraya bir route get deyip şuraya test adında bir tane metod oluşturalım. Route oluşturalım daha doğrusu. Şimdi user diyelim. User şöyle app user where id 1 get diyeyim. Dd user diyeyim. Şimdi şöyle testi bir çalıştıralım. Şimdi bazen biz Eloquent'te yani ORM'de buraya birden fazla sorgu yazıyoruz, değil mi? Yani where id 1 diyoruz mesela, where date mail diyoruz. Şu şekilde şeyler yazıyoruz. Tabi mail olmadığı için bu hata veriyor. Ne diyelim? E-mail diyelim. mail@gmail.com diyelim mesela. Şimdi ben bunun SQL çıktısını almak istiyorum. ToSQL diyorum. Bakın ben buraya ama bazı değerler yazıyorum ve bu değerler bana soru işareti olarak geliyor. Ben istiyorum ki arkadaşlar buradaki ifadelerde soru işareti olmasın da direkt bana bu çıktıyı versin. Peki bunu direkt nasıl yapabilirim? Şimdi bunun için Laravel'de biz Eloquent'in Builder'ın içerisinde makro metoduyla beraber bir makro yazabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Aslında oldukça basit. Şimdi Builder diyeceğim. Bakın burada dikkat edeceğimiz şey Illuminate Database Eloquent'ten miras aldığımız, yani şurası. Şu önemli olan. Daha sonra makro diyorum ve buraya toSQL with bindings diyorum. Şimdi bunu da dedikten sonra buraya bir fonksiyon belirtiyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Geldim buraya. Şimdi diyeceğim ki bindings array map ile bize şöyle bakın function diyeyim buraya ve buraya value diyeyim. Şuraya geleyim. İkinci parametre olarak this get bindings diyelim. Ve buraya geleyim dd value diyeyim. Bakın şimdi tabi burada hemen şunu çağırmam lazım görebilmem için. Bakın bana 1 dedi. Aslında bu ilk, ilk veri, yani şuradaki 1'i verdi. İkinci bir çalışmasında dd koyduğum zaman biliyorsunuz buraya direkt blok atıyor. Şöyle yapalım. Bakalım basacak mı? Bakın 1 ve mail olarak geldi. Yani bilgileri alabiliyorum aslında ben buradan.
Burada diyeceğim ki arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Eğer ki gelen volume is numeric ise, yani bir sayı ise direkt bu sayıyı döndür. Ama sayı değilse bunu döndür ama işte MySQL'in etkilenmeyeceği, yani sorgunun etkilenmeyeceği şekilde döndür. Yani bu şekilde. Şimdi bunu yaptık. Bindings kısmımız tamam. Peki şöyle yapalım. Dd bindings diyelim ve bakalım. Bakın 01 birinci de mail@gmail.com şeklinde geldi. Harika. Son olarak yapacağımız şey şu. Diyorum ki return str'nin içerisinde, burada da illuminate support'tan almamıza dikkat edin. Replace array. Aslında burada str replace de kullanabiliriz ama Laravel'in kendi şeylerini kullanalım. Biliyorsunuz ki toSQL'de soru işareti olarak gösteriyordu bunları. Birinci parametremiz ne arkadaşlar? Değiştirilecek, yani birinci parametre bu ara değiştir. Bindings yani değiştir. Nerede değiştirecek arkadaşlar? This to SQL'de. Evet. Şimdi hazır mıyız? Hop. Bakın. Gördüğünüz gibi bizim sorgumuz artık açık bir hale geldi. Peki. Ya ben bunu burada tanımladım. Şöyle yapayım. Şuraya test 2 diyeyim. Şunu sileyim. Geldim buraya. Hop. Gitti. ToSQL with bindings yok. Yani ben bunu her kullanacağım yerde kodlamak zorunda mıyım? Tabii ki de hayır. Ne yapacağız? Bir tane provider oluşturacağız. Oluşturalım. Şimdi yapacağımız şey şu. PHP artisan make provider. Ne diyelim buna? SQL convert provider. Şimdi buradan SQL convert provider'ı açtım. Bakın nerede? App'in içerisindeki providers'tayım. Ve burada boot içerisine şu kodumu, bakın farklı bir şey yapmıyorum. Bu kodumu alıyorum, boot içerisine yapıştırıyorum. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Şunları şurada use olarak çağırabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bir bu test kısmı kalsın. Bir de bu test 2 kalsın. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman yine çalışmayacak. Çünkü neden? Ben config'in içerisindeki app.php'de bakın burada providers alanımda bunu dahil etmedim. Edeyim. App providers SQL convert providers class. Hazır mıyız? Bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Sonraki derslerde görüşmek üzere.